Merhaba dostlar, kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Bolu'dayız.
Benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine. Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır, yaslanmalıdır. O gıcırtısından.
İzzet Baysal Caddesi'ndeyiz. Buraya geldiğimde şu karşıya arabayı koydum. Buradaki arkeolojik kazı çalışmalarını gördük. Bu caddede daha önce belediyenin dükkanları varmış. Böyle sıra boyunca dükkanlar varmış. Daha sonra apartmanlar iş merkezi yapılması için buranın yıkılması kararlaştırılmış. Yıkıldığı esnada ilk olarak burada eski Osmanlı hamamı keşfediliyor. Daha sonra derine inildikçe buradaki stadyum keşfediliyor. Düşünebiliyor musunuz dostlar? Daha önce şu anda bulunduğum noktada kocaman üç bin iki yüz üç bin beş yüz kişilik stadyum varmış. Burada daha önceden gladyatörler savaştırılıyormuş. Güreş, cirit atma, boks gibi müsabakalar, atletizm yarışmaları yapılıyormuş. Ama şimdi burası koskocaman bir cadde. Ne olursa olsun zamanın ne kadar acımasız olduğunu görüyor musunuz? Buradaki yapılan kazıda ilk önce şuradaki iki tane kitabe keşfediliyor. Bu iki tane kitabeden yola çıkılarak buranın antik dönemde Claudiopolis olarak bilinen, milattan sonra yüz on yedi yüz otuz sekiz yılları arasında hüküm süren Roma İmparatoru Hadrian döneminde ait olduğu keşfediliyor. Bu arada bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bolu ilimiz tarihiyle değil de tabiat güzellikleriyle daha çok adından söz ettiriyor. Caddeden aşağıya doğru gidiyoruz. Buraya geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken yerlerden bir tanesine gidiyoruz şimdi. Yukarı çarşıyı gezelim. Buranın sonunda tarihi bir hanımız, bir de çok güzel camimiz var. Biraz buradaki çarşıyı göstereyim size. Çok güzel butik küçük dükkanlar var burada. Buradan sola döndüğümüzde tarihi çarşımıza gidiyoruz. Bolu bizim memleket Kütahya gibi, burada kışı çok iyi yaşıyorsunuz. Şansıma da yağmur yağmaya başladı. Şu anda yanımızdaki cami Yıldırım Beyazıt Camisi. Yıldırım Beyazıt Han'ın Amasya Valiliği yaptığı dönemde yapılmış burası. Yıldırım Beyazıt bu dönemde Bolu'da bir cami, medrese, çift hamam ve kütüphaneden oluşan bir külliye yaptırıyor. Tabii ki bunlardan medrese ve kütüphane yıkılıyor. Hamamı kalıyor, birkaç kez tadilat görüyor ve bu cami kalıyor. Caminin içi çok güzel. Camiye girişte buradaki sütunlar çok dikkat çekiyor. Üstünde de Osmanlı tuğrası var. İçeri girelim. Camiden çıkışta burada tarihi taşhana mutlaka uğrayın. Hanın girişinde dükkanların yerleşimi var. Girişin hemen sol tarafında da hanın kitabesi mevcut. Hemen altında da Türkçesini yazmışlar. Hanın içine giriyoruz. İlk girişte dikkatimi çeken şey han kapısının hala orijinal olarak muhafaza edilmesi. Şu şekilde kilit sistemi hala orijinal duruyor. Buraya girdiğinizde zaman tünelinden geçmiş gibi oluyorsunuz sanki. Çok güzel orijinalliği muhafaza edilmiş.
Bu iş anında size özellikle iki yer göstereceğim. Bir tanesi antikacı, bir tanesi de türbemiz. Antika eşyaları göstermek istiyorum size. O zaman ait kuş kafesi bile muhafaza edilmiş. Çok güzel malzemeler var burada. Hepsi antika. Bunları da göstereyim size. Osmanlı saatlerini göstereyim. Hala çalışıyor. Zamana meydan okumuş. Çok eski malzemeler. Burada at kırbacı bile var. Şuradaki malzemelere bakın. Hala da korunuyor. Kullanılmış gözlükler. Buradaki malzemeleri de göstereyim. Böyle yerlerde antikacıları gezmeyi çok seviyorum ben. Giriş kapısının hemen sol tarafında, bu iç tarafta Eskici Baba'nın kabri var. Oraya gidelim. Hem de hikayesini anlatayım size. Eskici Baba kimdir? on yedinci yüzyılda yaşamış Allah dostlarından biridir Eskici Baba. Rivayete göre camiye gitmediği için kadıya şikayet edilir. Kadı iki tane zaptiyeyi Eskici Baba'nın dükkanına gönderir. Dükkana gelen iki tane zaptiye Eskici Baba'ya durumu anlattıklarında gözlerini kapatmasını söyler. Zaptiyeler gözlerini açtıklarında kendilerini Kabe'nin hemen yanında Mekke-i Mükerreme'de bulur. Ayakkabı tamircisi olan Eskici Baba'nın keramet ehli bir zat olduğunun farkına varırlar. Fakat Eskici Baba sıkı sıkı tembihler sırrının kimseye söylenmemesini. Kadıya geri döndüklerinde durumu anlatamazlar, izah edemezler. Mecburen kadıya gerçeği söylemek zorunda kalırlar. Sırrı ifşa olduktan sonra Eskici Baba'nın yanına giden iki zaptiye ve Eskici Baba vefat eder. Bu Taşhan'a geldiğinizde mutlaka burayı ziyaret etmeyi unutmayın. Taşhan'dan sonra aşağı indik. Şu anda burası Demokrasi Meydanı olarak geçiyor. Peki Bolu'ya geldiğinizde ne alınır? Gösterelim. Bolu'ya geldiniz, en son Mudurnu saray helvası ve Bolu'nun kendi çikolatası olan Bolçi'yi alabilirsiniz. Bunların kendi aralarında çeşitleri de var. Biraz önce size yukarıda gösterdiğim külliye olarak yapılan ama sadece iki tane eseri ayakta kalan Yıldırım Beyazıt Han Camisi'ni gösterdim. Külliyeden geriye kalan ikinci eseri göstereyim şimdi size. Hamama doğru inelim. Külliyeden geriye kalan tarihi orta hamamın en büyük özelliği yapılan tadilatlarla hala da orijinalliğini koruması. Gelin size içeriği göstereyim. Hem içeriye bakalım hem de fiyatlarını öğrenelim. İçeri girelim. Terlikleri de giyelim. İçerisi çok güzel. Hala da orijinalliği korunmuş. Giriş kapısı bakırdan. Orijinal kapı. İçeriye girelim.
Burası kese köpük yerimiz. Kese köpük yapılıyor. Masaj. Girişimiz yetmiş lira. Kese köpük elli lira. Masaj elli lira dahil onda. Göbek taşımız var ileride. Isıtma doğal gazına ısınıyor. Şebeke suyu.
İçerisi efsane sıcak. Hayır, bir de hamam <laughs> Hamama çekim yapıyorum diye abi elbiselerle girilir mi? Nasıl sıcak, nasıl sıcak. Kameranın lensi uçtu. Buhardan kör olduk. <laughs> Zor bir çekimdi ama içerisi çok güzel, tavsiye ederim. Hamamla aynı çatı altında hemen kenarında şu anda gözlemeci olarak çalışan yer var. Size içeriği göstereyim hem de fiyat hakkında bilgi vereyim. İçerisi bayağı kalabalık. Ablalarımız fabrika gibi çalışıyor burada. Fiyatlara bakalım. Yoğurtlu gözleme çeşitleri varmış elli beş lira. Gözleme çeşitleri genel olarak kırk lira. Mini gözleme diye bir şey varmış, o da otuz liraymış. Talebe bakılırsa burası gayet iyi. Yoğurtlu gözleme bu şekilde. İlk defa gördüm ben bu yoğurtlu gözleme çeşidini. Ben yoğurtlu gözlemeyi merak ediyorum deyince patlıcanlı kıymalı yoğurtlu gözleme getirdiler bana. Servise de bayıldım. El işçiliği. İlk defa böyle bir şey yiyeceğim. Efsane dostlar. Gelin burada yiyin bunu. Gözleme yedik. Şimdi size hemen yanı başındaki tarihi camiyi göstereceğim. Saraçhane Camii burası. Silahtar Mustafa Ağa tarafından ihya edilmiş ya da bir rivayete göre de yapıldığı söyleniyor. Buranın şöyle bir hikayesi var. Evliya Çelebi seyahatnamesinde buranın Mimar Sinan tarafından yapıldığını söylemiş. bin yedi yüz elli yılında yapılan bu tarihi cami ile alakalı yapım aşamasında bazı tartışmalar var. Tarihçiler ikiye bölünmüş. Evliya Çelebi seyahatnamesinde Mimar Sinan'ın yaptırdığını söylemiş. Mimar Sinan'ın eserleri arasında da listede de var. Fakat cami kitabesinde Silahtar Mustafa Ağa'nın ihya ettiği yazıyor. Tarihçiler de şöyle bir ortak fikre varmışlar. Mimar Sinan burayı yaptırmış, yıkılmak üzereyken Silahtar Mustafa Ağa burayı tamir ettirmiş, yaptırmış, ihya etmiş. Camiyi de gösterdik. Şimdi Karacasu kaplıcalarını göstereyim. Karacasu'ya geldik. Burada doğal termal kaplıcalar var. Küçük kaplıca tesisleri İl Özel İdare tarafından işletiliyor. Burada müdür beyle konuştuk çekim yapmak için. Buranın internet sitesinde bütün odalar, fotoğrafları, her şeyiyle, fiyatlarıyla mevcut dedi. Şu anda dedi odalar müsait değil, gösterecek bir yerimiz yok dedi. Sadece havuzu çekebilirsiniz dedi. Sadece havuz olduğu için de ben çekmek istemedim işin açığı. Karacasu Bolu merkeze sadece beş altı kilometre uzaklıkta, çok yakın buraya. Burada çok fazla özel termal tesis var. İl Özel İdare'nin olduğu için oraya çekmek istemiştik ama internet sitesine yönlendirdiler bizi. Bu da başımıza ilk defa geliyor bu arada. Yine ben, yine emniyet kemerinin unutulması. Takalım. Normalde emniyet kemeri unuttuğum bir şey değildir ama çekim heyecanıyla böyle şeyler oluyor dostlar. Her zaman yaptığımı düşünmeyin. Şimdi Bolu merkeze gidiyoruz. Kendimize bir otel ayarlayalım. Bolu merkezde çekim bittiği için yarın da Bolu'nun tabiat güzelliklerini çekeceğiz. Bu video sadece Bolu merkezi gösterdiğimiz bir video olacak. Bizim için desteğiniz çok önemli. O yüzden kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Abonelik tamamen ücretsiz. Şuna da değinmek istiyorum. Bolu halkı gerçekten burada bize çok sıcak davrandı. Bolu'yu tanıtıyorsunuz. Tabii ki size yardımcı olacağız dediler. Gerçekten bizim için çok büyük konfor ve rahatlıktı bu şekilde işlerin hızlanması. İmkanımız ve vaktimiz olduğu sürece Türkiye'mizin, ülkemizin güzelliklerini göstermeye devam edeceğiz. Tabii ki bu imkanların genişlemesi tamamen sizin elinizde dostlar. Kanala abone olarak, Videoları beğenerek, videoları izleyerek baştan sona yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gezdikçe Bilelim ailesi büyüdükçe de çekimlerin çeşitliliği de artacak. Daha fazla yerlere gidebileceğiz. Kanalımız sponsor desteği de alacak o zaman. Dostlar bu videodan bu kadar. Video hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kim sonuna kadar izledi gerçekten çok merak ediyorum. Sonuna kadar izleyenler aşağıda yorumda kendini belirtsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.